Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2011 model Audi A5 arkadaşlar. Aracımıza CarPlay'li Android Multimedia uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar cihazımız 464 kablosuz CarPlay'li. Gördüğünüz gibi bu kendi orijinal menüsü. Radyoda şu anda. Buradan menü tuşuna bastığımız zaman araç direkt kendi CD'sine geçiyor. Onun haricinde arkadaşlar buradan direkt Android menümüzde cihazımızı kullanabiliriz. Buradan bir devir saatlerini gösterelim. Aracın tüm direksiyon kumandaları aktif durumda arkadaşlar. Şuradan bir Android menümüzü açalım. Cihazımız Android olduğu için Spotify, Netflix gibi farklı uygulamalar Play Store'da indirebilirsiniz. Bir video açalım arkadaşlar. Bakın direksiyon kumandaları full time aktif durumda. Aynı zamanda gece görüşlü geri kameramız devrede. Buradan dörtlü tuşumuz gördüğünüz gibi aktif durumda. Bunun haricinde arkadaşlar cihazımızın YouTube'unu kullanalım. Gördüğünüz gibi çok hızlı ve seri bir cihaz arkadaşlar. Yeter ki internetiniz güzel çeksin. Buradan istediğiniz gibi YouTube, Spotify, Netflix gibi farklı uygulamaları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer ki isterseniz CarPlay telefonunuzu direkt aktarabilirsiniz. Aracın hem kendi orijinal menüsünü kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda şuradan navigasyonu açalım. Navigasyonu da gösterelim. Yandex navigasyon sistemimiz açık adresimizi yazdığımız zaman gideceğimiz adrese direkt götürüyor arkadaşlar. Buradan geri çıkalım. Cihazımız bu şekilde. Çok profesyonel ve hızlı bir cihaz arkadaşlar. Ve araçla birebir uyumlu. Aracın tüm konfigürasyon özelliklerini çalıştırıyor. Gördüğünüz gibi buradan aracın kendi menüsüne, kendi ayarlarına hepsini kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Kapı açık uyarılarımız hepsi aktif durumda. <clears throat> Siz de aracınızda sürüş konforunu arttırmak istiyorsanız Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.